Merhaba. Bugün Paw Patrol ekibinden kimi çizecektik?
Çiz.
Chase'i çizeceğiz.
Zaten ben şurada çizdik.
Evet, Marshall daha önce çizmiştik. Şimdi Çağrı onu boyayacak. Ben Chase'in şapkasıyla başlıyorum.
Chase'in şakası biraz zor. Acele etme Chase.
Şöyle bir şapkası var Chase'in. Ve kafasında bunun da bir rozet var. Şöyle. Şöyle. Bu Chase'in özelliği nedir Çağrı?
Ee, şuradan e, şuradan e, varmış e, şuradan me- Medakon çıkıyor. Bir de A çıkıyor. Başka da bir şey yok.
Megafon mu?
Hı hı. Bir de A çıkıyor. Başka da bir şey yok.
Ne yapıyor megafonla? Sesleniyor mu?
Evet, herkese trafik kurallarını öğretiyor.
Aa,
Çok önemli bir iş değil mi?
trafik polisi gibi bir köpek yani.
Evet. Özelliği de arabasında, hepsinin arabasında aslında ev çıkabiliyor.
Hı. Ne?
Hepsinin arabasında ev çıkabiliyor.
Ev mi çıkabiliyor?
Evet ama ev, ev, yani arabalar eve dönüşebiliyor demek isterim.
Hmm. Çok ilginçmiş.
Ama hepsini. Bunu unutma.
Bunları göreve çağıran bir çocuk var değil mi?
Yok.
Yok mu?
E, valla onun adı Ryder.
Hmm, Ryder.
Birazdan ben çizgileriyle Ryder çizeceğim.
Tamam. Çünkü ben insan çizmekte zorlanıyorum.
Ben size kolaylaşıyorum. Ben bir tek hayvan çizmekte zorlanıyorum. İnsan çizmekte zorlanmıyorum.
Çok iyi. Evet, Chase'e devam ediyoruz. Şimdi sıra burnunda. Köpeklerin burnu biraz şöyle büyük olur ve biraz böyle üçgen gibi olur.
Annemi çok ama çok severim.
Şunu şu şekilde şuraya indirmeliydik.
Ne yaptı?
Silgimiz var mı? Bunlar buraya dökülmüş. Şöyle bir yanağı var. Şurada
Yanağını biraz şişko çizmişsin.
kafası bitiyor öyle mi?
Hı hı.
Şöyle yakalığı var bunun da.
Meslek yerleri. Meslek hala onlar fele verelim.
Bunun da yakasında roketi var.
Hadi Esper.
Ay, rozeti var.
İle kurta ma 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 şba mar şu ru.
Vakti. E boyamamışsın onu.
Marşun ismini yazdım da.
Hmm.
Mavi lazım.
Hı?
Mavi renk. Çünkü marşı fışkırtacak.
Kalemleri oraya dökmüşsün Çağrı.
Marşı arkaya doğru fışkırttı. Marşın suyu ta içerisine oraya kadar geldi.
Öyle mi?
Yani bu su değil, gökyüzü. Anne hepsinin üzerinde bir gökyüzü olmalı, tamam mı?
Tamam.
Anne, gökyüzü çizmiyorum bence.
Hı. Tamam.
Hepsinin her yerini mavi mavi yaparım.
Mavi, mavi, mavi.
Her zaman mavi. On rubber diyordu.
Her zaman mavi. Rubber mı diyordu?
Hı hı. Bu ikisi demiyordu. Rubber diyordu. Chase de bitti.
Evet, Chase de bitmek üzere.
<laughs>
Bunun şurada da bir rozeti var.
Hepsini mutlu çiz. Hepsini, hepsini, hepsini.
Evet. Şimdi kuyruğunu çiziyorum. Şöyle. Ve sırtındaki ne bunun? Telefon mu?
Telefon değil, megafon.
Ne?
Şey bağlıyor ya bazen biz.
Megafon mu?
Evet.
Hmm.
Onu çizecek misin?
Çiziyorum ve bitiyor.
Ama megafon yok bak.
Bu çanta gibi Çağrı.
Evet, çanta o zaten.
Evet.
Ama çanta değil normalde.
Evet. Bu da bu şekilde bitti.